Herkese merhaba dostlar, ben Aviatör Efendisi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino At. Bugün Sweet Bonanza binimize geldik abi. Deli gibi ödeyen oyun. Daha demin yayından beş milyonla çıktık. dört milyonunu çektik, kalan bir milyonla devam ediyoruz canla.
Bir milyona geldik hocam. Gene Sweet Bonanza'ya geldik arkadaşlar. Gecelerimizi körelten oyun ama oyun deli değişik açıldı zaten hocam. Dün yayında olanları varsa arkadaşlar. Oyun son zamanlarda köpek gibi açılmıştı hocam. Güzel paralar da aldık arkadaşlar. Tekrardan hocam Sweet Bonanza'nın gırtlağına yapıştık hocam. Gırtlağına yapıştık.
Verir mi acaba bir şeyler ya? Şöyle yayının son anlarındaki gibi ödemeler yaparsa vurur kaçarız buradan direkt de.
Vallahi evet abi, yayındayken köpek gibi takla kazançları geliyordu.
Evet. Başlangıcı biraz kötü yaptı.
Oy. Baba köpek gibi takla kazancı geliyordu. yirmi bin otuz bin takla kazançları kanka, böyle üç bin beş bin değil. Deli değişik takla kazançları veriyordu. Salamadık arkadaşlar. Salamadık. Zaten dün beş milyona çıkış yapmıştık herhalde.
Aynen beş milyonla çıktık, dört milyonunu çektik, bir milyon kalan kasayla da tekrar zorlayacağız şansımızı.
bir milyonla hocam geri Sweet Bonanza'ya devam arkadaşlar.
Şöyle bir beş altı milyon yapsa yeter bu arada.
Şimdi
üçer milyon daha alsak iki de öyle beşer milyon para almış oluruz bu gece, rahatlarız biraz.
bu gece bayağı rahatlarız arkadaşlar. Bu gece gerçekten bayağı rahatlarız. Hocam oyun güzel. Oyun güzel. iki üç gündür fena değildi. Ama bugün daha da fena değil hocam. Tam bekliyoruz. bin x'leri artık görmek istiyoruz. O bin x'leri artık göster. Şu bir nokta ikiye de.
Oy be!
Niye? Gel. Daha sözümüzü bitirmeden ilk bin x'i aldık hocam.
Abi ilk bin X geldi. Göbeğe indi bak. Dakika bir gol bir.
Bir anda bir nokta iki be. Yavaş yavaş bin x abi.
Tutma ya. Belli olmaz kanka. Dur bakayım, daha üç spin var. Bir beş daha veririz. sekiz spinimiz var.
Uzatma da geldi bu arada. Elleri güzel gösteriyor bak. Elleri gösteriyor hocam. Eller geliyorsa devamı var demektir.
Kitlemeden devam etmesi lazım oyunu bak.
Buraya yüksek girmedik zaten ha.
Kitlediği an siker.
Buraya dört yüz yirmi beş.
Buraya kaç girdik biz? iki yüz seksen girdik işte. Yok lan.
iki yüz seksen mi?
Yo dört yüz girdik doğru.
dört yüz girdik buraya. dört yüz civarı bir şey girmiş olmamız lazım. Yavaş yavaş yükseltebiliriz. Aslında direkt bir nokta ikiye gelebiliriz hocam. Ekranlar fena gelmiyor. Aldık. Ama bin x geldi. Biraz daha yavaşladık.
Buraya bir daha ver be.
Biraz daha yavaşlayabiliriz. Güzel bu arada ha.
Manibek kurtardı mı?
Money kurtardı kanka. Ne Money Bey?
Aa kafam gitti amına koyayım bir an. Yeni <laughs>
Adam Money diyor ya. iki buçuk milyon para verdi hocam. iki buçuk milyon.
Yeni spin'e başladık sandım. Baba vurduk o zaman gel. Manibek geldi, bize para geldi.
Gel amına koyayım. Bir tane vuralım hocam. Bir tane bir nokta iki bir vuralım. Eğer patlarsak bir all-in daha gidebiliriz. Kasayı iki yüz bine çekebiliriz arkadaşlar. Ekranlar güzel gösteriyor.
Verdi bin X'i, siktir olduk gittik ya. Ne diyorsun?
elli güzel veriyor bak.
elliler çok geliyor. elli geldi mi genellikle bin X'i spamlıyor oyun.
elli x berekettir hocam. elli x oyunda berekettir de. altı turumuz var. Hadi oğlum be.
Kitlemeden oyunu. yedide bırakmaya başladım bak sembolleri yine.
Kanka bak kasa girmeyelim. Kasa girmeyelim. Kasayı kurtaracağız.
Ver kalbi. Ya amına koyayım, yedide bırakıyor her şeyi.
Kanka.
Fena patlattı bu arada.
Fena patlattık lan. Ananı sikeyim, ağır patlattık. bir milyon iki yüz bin liraya kırk bin lira para verdi orospu çocuğu oyun ya.
Kanka ya döndük ya döndük, dönemezsek başa döndük.
Of.
Buradan ödemesi lazım. Yani en kötü bir bir milyon para ödemesi lazım ki bir hareketlilik kalsın oyunda.
Abi bir tane at buraya bir. Bir tane bir x'i bir gönder buraya.
Ver buraya ver. yüz x bari ver amına koyayım, bin vermeyeceksen.
Orada kaldı. yedi turumuz var. Yarısını alırsak yine güzel bu arada. Vallahi yarısını alırsak yine güzel de ekranlar fena değil aslında ya. Güzel gösteriyor hocam. Yeşilleri yeşilleri güzel gösteriyor.
Kanka şuraya yapıştır bu arada. Yapıştır buraya. Yapıştır gözünü sevdiğim. Yapıştır artık hadi. Dayanamaz sikim uzatma verdi ya.
Uzattı. Uzatma yine gelmeye başladı vallahi. Dur bakalım ya. Kanka elliyi güzel gösteriyor bu arada ya.
Kanka elli çok gösteriyor bak.
Geliyor bu arada bir X'e. Yakalar mıyız onu bilmiyorum işte.
Müdahale ettik yine yok hocam.
Bir tane bir X'imiz var gibi.
Yine yok. Yine yok.
Hadi. Ananı sikeyim be.
Şuraya ver pembeyi. Ver pembeyi ver.
Hadi at X'i, at X'i.
Ver. Ya yüz bari ver amına koyduğum hadi artık.
Ya Bonanza yapma, gözünü seveyim yapma be. Yeşil geldi, elma geldi amına koyayım ya.
Kanka şaka gibi amına koyayım. on sekiz bin lira takla kazanç kaçırıyor ya.
At amına koydum X'ini, gidelim oğlum ya. İki turumuz var, nasıl çevireceğiz? İçerideyiz, ağır içerideyiz şu an. O bir X'i vermen lazım.
Son spin yatırdım.
Hadi. Hay amına koyayım seni.
İki el arka arkaya fena yatırdı bu arada.
dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, yedi yüz yirmi.
yedi yüzü girdim hocam. yedi yüz yirmiye girdim.
yedi yüz yirmi girdi hocam. altmış bin lira paramız kaldı, farma yat.
üç spinde kaybettirmez inşallah kazandırdığı parayı. Yapar mı öyle bir yavşaklık?
Kanka iki turdur ödemiyor.
Bu tur açılması lazımdı ya.
bir nokta ikiye de düştük bak, yedi yüz yirmiye geldik. bir x yakalamamız lazım. Bak o bir x'i atıp o bir x'i yakalamamız lazım hocam. bir milyon da verse onu almamız lazım. Abi!
Güzel. Ver devam.
Yapma be!
Devam. Devam.
Güzelsin be!
Devam.
Güzelsin!
Nice oğlum.
O ne lan? Kanka on sekiz binler yirmi binler geliyor bak.
Döndürdü döndürdü. Döndürdü. iki milyon iki yüz geldi.
on sekiz binler geliyor, yirmi binler geliyor. Bir tane bir x'i vursak eğer yirmi milyon para. Kalpler de güzel gösteriyor ha.
Hadi yavru. Bu el ödemezse de çok canımızı yakmaz da iki milyonu verdi zaten.
Hadi. Güzel çevirdi. Bura güzel çevirdi. Bura çok güzel çevirdi hocam da.
Gider ayak ver lan şuraya bir bin. Ver bini. Kanka pembeler fena geliyor bu arada.
Uzattı. Uzattı uzattı.
Yani bir kitlemezse oyunu farklı şeyler yapabiliriz bugün Sweet Bonanza binde.
Kanka burada sanki bir, bir, bir milyonumuz daha var be.
Verir mi o kadar?
X'leri güzel gösteriyor bu arada. Çok güzel X gösteriyor. Sanki bir kasaya bir, bir milyon da ekleyecek gibi be. Hadi oğlum. Daha dört turumuz var. Abi daha dört turumuz var. Bozma be. Son üç.
Hadi oğlum.
Bitirdim lan.
Şuraya verdi gibi.
Abi.
Şuraya verdi gibi.
Hadi.
Ver. Ver.
Hadi amına kodum oyna. Hadi be.
Oy, Geldi.
Nice Ay oğlum be.
Geldi amına kodumun oyunu geldi.
Hocam bir milyon diyorduk, oyun tuttu bize altı milyon daha para verdi. Vallahi altı milyon para verdi.
on milyona getirdi bu arada.
beş milyon bize okey diyorduk, on milyona geldik.
Tertemiz.
Ama oyun bu kadar açılmışken
Kanka çok deli açık bu arada. Biz bırakamayız bunu. Biz bıraksak bile bunu on dakika sonra geri gireriz bak.
bir nokta ikiden spam'a yatalım mı?
Yatabiliriz ya gel.
Hocam bir nokta ikiden gel ya. beşe kadar dur diyelim ama.
Tamam, beşin altına düşmeyelim.
beşin altına düşmeyelim. Yayındaki gibi bak. Yayında da öyle yaptık.
Aynen.
Karımızı aldık kaçtık arkadaşlar. Güzel geldi. Açtık hocam oyunu. Tek vurup tek vurup gitmemiz lazım.
Açıldı açıldı. dört gündür ağır sıkıyordu. Bugün güzel bir intikam aldırdı bize. Devamını da getirirse mükemmel olur.
Tek vurup gitmemiz lazım Bonanza. Yap şovunu oğlum. beş turumuz daha var daha. Patlamasın.
Ver. Verdi mi lan maviyi?
Abi.
Oy ver. Karpuzu ver.
Abi şaka mısın amına koyayım ya?
Elmayı ver. Ver yeşili.
Hadi.
Oğlum çarpan ver çarpan. Amına koyduğum.
Ananı sikeyim. Bir tane bir X be. Bitti lan.
Güzel.
Oyun bitti lan. Bir tane bir X lan. Bitti amına koyayım. yirmi milyon para var ya.
Kanka on bin, on beş bin, yirmi bin aşağısı takla kazancı görmüyoruz bu arada. Deli para verecek bak, çok deli para verecek sabredersek.
Çok yatırmadı ya. Çok yatırmadı. Güzel geldi. Money de geldi bu arada. bir X var mı? Bir tane X at.
Ver şuraya money back alalım.
Güzel olur. Güzel olur. Uzat lan bize. Helal lan. Vallahi helal. Hocam eksi yemedik ya. Vallahi eksi yemedik. Money geldi.
Son spin verirse kâra bile geçirir de.
Ekranlar çok güzel geliyor yalnız ya. Güzel batırdı yalnız. İlk başlarda bir nokta iki milyona kırk bin lira para verdi. yirmi bin lira para verdi.
Kanka ilk o ilk satın alımda ağır patlattı oyun yedi yüz yirmide deli gibi aç. Orada da patlatsa gittiydik zaten.
Evet. Ona kötü patlattı. Dur bakalım. Mor. Mavi de var lan.
İkisini de mi vermeyecek? İkisini de vermedi.
Elma da bekledi orada. Uzattı.
Güzel uzatma geldi.
Uzattı. On spin'e geri geldik bakalım hadi. elliler geri geliyor. Hazır mısın?
Abi geliyor geliyor. Bir bin x'imiz daha var bak göbeğe.
Hocam elliler geliyor. Hazır mısın evlat?
Şeyden korkuyorum ya. Bir dört beş tur yatırırsa ağır patlatır bizi. Yapar mı acaba o kadar, kitler mi?
Kanka iki tur patlattı arka arkaya. bir nokta ikiden deli gibi patlattı. Kasamız yedi yüz kaldı hatırlıyorsan.
Gerçi döneriz ya patlatsa bile. Nereye kadar kitleyecek amına koyayım? dört gündür kilitli zaten.
Maksimum iki üç tur patlatır. Evet. Bak şuraya bir tane bir x'i ver yedi iyiydi.
Buraya ver oğlum. Burası da olur. Bak burası da olur. Bunlara da okeyiz.
Hadi oğlum ya. Aldı mıydı?
Burayı verdik herhalde vergiye.
Kanka bu eli yedi gibi ya. bir, bir, biri yedi hocam burada. Burada biri yedi. ikiyi verdi de. Burada biri yedi. sekiz milyondayız. Halen iyiyiz bu arada.
Güzel, hala güzel gidiyor. Sıkıntı yok ya.
Bozmayacağım ya.
Spam'a devam.
Bozmayacağız hocam. Spam'a devam ya. Spam'a devam hocam. Gel bakalım. yedi milyon daha paramız var. bir nokta ikiden devam hocam. Bir tur daha verirse eğer bizi cillop gibi rahatlatır bu arada. Hadi Bonanza. Güzel taklaya hocam. Güzel ekranlara.
Abi muzu ver muzu.
Oy, uzatmalar geliyor da.
Kanka uzatıyor da.
Çok ağır yatırıyor gibi ya.
Ne yapacağız burayı? Ekranlar da güzel geliyor, yarım kalıyor yalnız. Ekranlar çok kötü yarım kalıyor ya.
Güzel, devam ettir şurayı. Ver amına koyayım bir bin X. Ver oğlum.
Abi! Ay! Çok güzel.
Lan bir çarpan daha ver. Bir çarpan daha ver.
yirmi, yirmi, yirmi beş, elli.
Lan yirmi beş ver amına koyayım hadi.
Hadi!
Oy güzel.
Amına koyayım, dört şeker çarptık, dört şeker çarptık.
Dörtle. Oy geldi.
Ay oğlum. Dört şekerden yedi bin iki yüz takla kazancı geldi hocam.
Geldi.
Dört şekerden yedi bin iki yüz takla kazancı geldi.
otuz dokuz kırk bin takla kazancını gördük bu arada.
Kanka deli gibi ödeyecek bu arada.
Çok fena para getirecek.
Bak eğer dayanırsak hocam bir beş dakika on dakika daha dayanırsak köpek gibi para var burada. Vallahi billahi köpek gibi para var. Baksana hocam ya.
Ver şurayı, ver şurayı.
Mor geldi lan, mor geldi lan.
Muz geldi. Ver artık. Olur, olur kanka, bir uzatma daha geldi.
Ne yapıyor oğlum bu oyun?
bin X ya. Tek bin X'e bakar bu arada on on beş milyona gitmemiz.
Kanka deli gibi uzatıyor, deli gibi yirmi binler geliyor, on beş bin takla kazancları geliyor. Daha sekiz turumuz var ha.
Hadi güzelim bebeğim.
Oy. Hadi Bonanza be. Tek tur şöyle bir on beş milyon yirmi milyon tek de vuralım be. Var mı devamı? Okey. Daha yedi tur var ya. Daha yedi turumuz var hocam da.
Ver hocam. Muzu verdin. Çarpanımı ver bir tane de. yirmi beş x verdiği yerden bile güzel para alıyoruz ha.
üç yüz bin lira para veriyor. Daha altı tur var.
Ya on milyona tamamlasın bizi ya. Kaç para lazım? yedi dokuz buçukta falanız şu an. Bir beş yüz bin lira daha para lazım bize. Geldi mi?
Al hocam. Al hocam.
Geldi sayılır. beş spinde iki yüz elli bin lira para öderse mükemmel olur abi. bir milyonla on milyona getirmiş oluruz kasayı.
Son üç. Diğer tur sanki bir bir x'imiz var gibi ya.
Gelebilir.
Göremedik ya. Şu parayı bir x olmadan aldık ha.
Kaç tane aldık biz bin X'ten?
Kanka bir kere aldık.
Bir kere almadık. Bir kere almadık.
Şunları bir x alamadık ki. Normalde alamadık bunları.
Gerçi bunları evet hep... Yo bin X.
bir x iki tane attı herhalde.
Evet bu arada iki tane falan attı herhalde bin X.
Kanka köpek gibi taklayı vurduk. Yani o gırt bir takla kazancıyla vurduk.
Takla kazancından vuruyoruz parayı şu an.
bir x'i daha göremedik adam akıllı ya. Şu tur var gibi ama hocam. Şu tur bir tane bir x'imiz var gibi. Şöyle bir dört bin beş bin takla kazancı bizi paklar. Masayı rahatlatır. Ay kanka çok güzel gösteriyor ya.
Uy, ver. Gelecek o kalp. Bak güzel bir kalp bir bin X kombosu.
üç oldu bu arada. O kalpler üç oldu. Sayıyorum. Vallahi sayıyorum üç oldu. Hadi oğlum.
yirmi beşe çok yatırıyor oyunu bak. yirmi beşe yatırdı mı sıkıntı.
Morlara baksana. Morlar da bekliyor, üzümler de bekliyor.
Ben müdahaleyi bastım bu arada full ya.
Tamam. Burası lan. Vallahi burasıydı be. Yapma oğlum. At.
Ver buraya ver.
Güzel.
Son spin oğlum ver hadi.
At hocam, at hocam.
Lan yüz.
Hey oğlum, devam et, devam et.
Ver. Ee, ağzımızla çağırdık ya.
Güzel. Güzel. Mora bak, mora.
Buna da okey kanka, vergi yazdığı el bile spin verdi.
Bak yine bir x alamadık ha. Bak yine bir x alamadık.
Evet yine bin x yok. bin x'siz vuruyoruz. Şöyle bir değiştirelim beti ya.
Hocam yüz x ile vuruyoruz ya. elli x ile vuruyoruz. Vallahi billahi elli x ile yüz x ile vuruyoruz. Daha bir x ile vuramadık. İki tur vurduk, güzel vurduk ama. Şuralardan vuracağımız bir x bizim kasayı on beş milyona getirdi tertemiz bak.
Şuraya ben bir, bir, bir buçuk milyon para istiyorum. on milyonu görmek istiyorum kasada.
Bura gümledi gibi ama.
Hiç belli olmaz da. Daha demin de gümlüyorduk, son spin kurtardı götü yine.
Hadi lan.
Bu sefer gümledik ama. Bu sefer güzel gümledik.
Ay.
kırk bin lira. Gel bakalım.
Hop.
Korktuğumuz şey umarım başımıza gelmez ya. Kitlemez arka arkaya oyun.
Hadi iki tur daha böyle verirse düşeriz beşe kadar.
Evet.
Bir tur almamız lazım.
on milyona gideceğiz derken beş milyona gitmeyelim geri.
Hadi Bonanza be. Yapma oğlum ya. Abi.
Bak şu ekrana yaptığım şeyler. Bu ekrana yaptığım şeyler. Bana koyayım. Yok ekranlar da gitti ha.
Arkadaşları gitti bu arada. Ya bir yandan iyi olabilir aslında hocam. bir x oynayabiliriz bak. Takla arkadaşları azaldığı zaman bir x'i verir. Şöyle üç bin dört bin takla kazancı bize yeter.
Öyle ne de olabilir.
bir x'e verebilir bu arada ya. Oyun bir x'e dönmüş olabilir kanka.
Ver şuraya bak, ver şuraya güzel bir X.
Sıkıntı yok bu arada. Vallahi bir x gelecek.
Kına kına veriyor ama bu arada.
Uzat be. Uzat be. Nice oğlum.
Güzel. Geldi uzatma.
Nice oğlum. Şimdi hocam.
Money kaldırabilir.
Bir tane bir x. Yapma. Ananı sikeyim şekere bak.
Ver oğlum buraya, ver buraya.
Abi. At at at.
Ver artık, gözünü seveyim ver ya. Lan yüz ver ver.
At. Orospu çocuğu.
Yüz ver yüz amına.
Kalbine bir bak amına koydum, kalbine bir bak ya.
Yine uzatma verdi.
Of. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ver amına kodum bir x'ini be. At buraya, at buraya yeter. Vallahi yeter ya. Son iki.
Çok yatırdı ya. Çok ağır yatırıyor oyun.
Köpek gibi uzattı bir de ya. Vallahi köpek gibi uzattı bir de ya. yirmi beş tur oldu herhalde, yirmi tur.
Şuraya ver. Tamam ver artık bak, hak ettik bir bin x'i. Vermeyecek yine değil mi? Vermeyecek amınım. Gelişten belli zaten. Burası yatırdı.
Kanka sekiz milyondayız. İyiyiz bu arada ya.
sekiz milyon güzel hocam. Şöyle ben tekrardan bir Max'a dönüyorum.
Max'a gel bakalım.
Max spam'dan devam edelim ya.
Max'a güzel geliyordu hocam ya takla kazançları. bir milyon seksende o kadar gelmedi. Dur bakalım. Tek elden şu an. Tek el. Tek el Bonanza. Düzelt ekranları hocam. Düzelt ekranları. Yenileme de geldi.
Yeniledi amına koyduk paranı bu arada bak.
Yenileme de geldi.
Ver. Ver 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 hocam. Yeniledi amına koyacak paranı. Gelecek gelecek. Kaçışı yok.
Hadi lan.
Abi nerede bu X'ler ya? Hocam nerede bu X'ler? Bonanza! Alo!
Eriği verdi. Elmayı verdi, yeşili verdi.
Alo!
Ya ver beni. Ay ananı sikeyim ya.
Vay ızdırabını sikeyim Bonanza be. Hadi! Abi şaka mısın? Ya ananı sikeyim, şaka mısın ya?
Yine yatırırsa harbi sıkıntı bu arada. Bir sonraki basışımızda beşe düşeceğiz.
Abi yapmadı. Vallahi yapmadı. Resmen bir X'i göstermedi ya.
Yatırdı yine.
Resmen bir X'i göstermedi ya. Bas kanka ya. Bas.
beşe kadar limitimiz var. Bundan sonra bir el daha basarız, ödemedi mi gittik bu arada.
Evet evet.
Ödemedi mi gittik. Temizinden ikişer milyon daha kârı almış oluruz buradan.
Hocam güzel yükseldik ya. Bonanza böyle bitiremezsin oğlum. Böyle bitirme be. Ver oğlum. Ver oğlum.
Ver! Ver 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 muzu ver. Güzel.
Ay güzel. Güzel. Burası güzel geldi hocam. Burası güzel geldi.
Yarısını aldık bak.
Yarısı geldi. Evet yarısı geldi. Bir tur daha var bu arada. Hadi o tatlı bir X'ini bir göster be. O sarı bir X'i bir göster şu ekranda ya. Güzel.
Güzel. Geldi baba uzatma.
Güzel baba, uzatma da geldi. on iki turumuz var kanka, geliyor bu arada.
Oy ver, geliyor geliyor.
Geliyor hocam, hazır mısın?
Phoenix'in ayak sesi oğlum bunlar. Geliyor güzel bir para.
Tek tur, tek tur, tek tur. Düzel biraz, düzel biraz, sıçma, sıçma uzatmaya.
E verdin mi buraya?
Kanka, burası, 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 burası.
Verdin mi buraya? Ver artık! Kanka amına koyayım ya.
Abi! Amına koyayım seni ben ya.
otuz beş bin lira takla kazancı var soktuğumun yerinde.
Ananı sik.
otuz beş milyon para var ya, ne zarar kalır.
Abi burada olur, burada olur.
Ya ver ver.
Versene! Orospu çocuğu versene, dört çekeri de çarptım sana ya. Ya dört çekeri de çarptım, bir ikisi amına koyayım, bari kalıyoruz ya.
Ekranlar yine fena gelmeye başladı ama bak takla kazançları açıldı. Her türlü aldık parayı ya. Yani otuz spin ödemesin, gelsin bir spin ödesin yine yeter. Deli gibi takla kazancı veriyor.
Hadi oğlum be, hadi oğlum be. Vallahi money back verdi ya. Adam oyun yüz x'e money back verdi ya. Bak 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 bak.
Bir veriyor direkt on bin veriyor. Buraya verdin. Verdin buraya. Verdin buraya. Sikim ödü be. Kâra geçirdi lan Phoenix vermeden.
Kâra geçtik. altı yüz bin lira kâra geçtik. İki turumuz daha var da. Bitirdi büyük ihtimal orayı ya. Yok.
Şuraya vermesi yok mu? Kanka serçe parmağının uç noktasıyla bas mesela basarken.
Serçe parmağımın uç noktasıyla hocam bas.
Geldi para.
Haydi bakalım.
Hazır mısın Phoenix'e?
Hazırım. Nereye verecek? Sana kazancı nasıl gelecek?
Minimum sekiz bin lira takla kazancı gelecek gibi.
üç bile okeyim bu arada. on milyona geri gelirsek okeyim bu arada ya.
O da olur.
Beni rahatlatır.
Orası burası mı? Değil. Buraya değil. Son iki spin kala falan gelecek büyük ihtimal.
Haydi turumuz var. Abi ver. Güzel.
Oy ver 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 ver. Ver amına kodum.
Ay sana. Çok güzelsin. Devam. Ama salma. Tam yedi milyon.
Bin lirayla kaçırdım amına koyayım. Sekiz bin dedim, yedi bin verdim.
Tam yedi milyon hocam. Kasa geldi on üç milyona.
Kasa uçtu bu arada. on dört on üç geldi.
on üç on dört milyona geliyor. Allah on dört milyona geliyor. Hatta on dört milyon. Tam on dört. Ay.
Oy ver şunu artık be.
Kanka beş oldu bu arada ya. Kalp beş oldu. Kalp beş oldu hocam.
Yeni hedef koyuyoruz hocam.
on milyon.
on milyon dur noktası, yirmi milyon maksimum noktamız.
Tamam.
on milyonun üzerine yirmi milyona gidesiye kadar zorlayacağız. yirmi milyonu geçersek durduk, on milyonu düşersek durduk.
bir nokta ikiden devam o zaman.
Devam, spamlıyoruz buradan. Deli gibi bin x veriyor şu an oyun.
bir nokta ikiden devam. on milyonda durarız arkadaşlar. on milyon kaçış. Tertemiz kârlı kaçarız hocam.
Hocam beş beş. Allah bereket versin.
Bak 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 bak.
Ver şuraya money back direkt.
Geliyor bu arada. Gene geliyor, gene geliyor.
Gelecek, gelecek, gelecek.
Oyun köpek gibi açık bu arada ya. Bazen götürü beşini salıyor arkadaşlar. bir milyon liraya kırk bin lira veriyor, otuz bin lira veriyor, elli bin lira veriyor ama
Oy! Ver.
verdiği zaman da köpek gibi veriyor. Aldığı zaman da köpek gibi alıyor.
Money back aldık bu arada yine. dört spinde.
Morlara vurmak istiyorum ya. Kanka otuz bin takla kazancına, yirmi bin takla kazancına bir türlü vurmak istiyorum ya. Köpek gibi giriyor lan. Kalbe bak yine.
Bak kalp yine kaldı bir.
Altı!
Oy!
Ver! Ver!
Ver!
Güzel!
Ver! Ver!
Hocam Allah'ın hakkı altıymış. Altıda patlattık.
Evet, kalp geldi. Bir de bin x'i verdi mi siktir olduk gittik artık ya.
Bu altıda kalbi patlattık hocam. Altıda kalbi patlattık. Mavi. Güzel. İleride geldi.
Ver bin x'i bir de.
Kırmızı karpuz.
Ver bin x'i.
Bir tane bir X.
on üç, on beş, otuz milyona giderdik bu arada.
Giderdik.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Biz yirmiyi alacağız gibi be. Ikına ıkına yirmiye götüreceğiz gibi kasayı.
Kanka aslında kaçabiliriz ama beş milyon daha yiyebiliriz ya.
Bak beş milyon daha yiyebiliriz. Daha demin sekize çıktığımızda dursaydık eksi yedi milyondaydık şu an.
Evet.
üç dört günün kaybını bugün çıkarmamız lazım oyun açıkken. Arkadaşlar bugün ayın yirmi üçü. Yayından sonra girdik direkt. Yayından sonra bir milyon kasamız kaldı çekimden sonra. Tertemiz paramızı aldık.
Hadi hocam. Hadi hocam. Hadi hocam.
Çakır'dan hiçbir şey alamadık değil mi? Bugün alamadık.
Çakır'dan bir şey alamadık ya.
Sweet Bonanza bin ödedi.
Çakır yayın başı güzel verdi.
Evet.
Abi.
on bin on bin veriyorsun amına koyayım ya.
Hadi.
Ya on bin on bin veriyorsun. Tek bin x'e bitecek ya.
Yapma oğlum ya. Yapma gözünü seveyim yapma be.
Yine money back aldık.
Kanka bir eksiz alabiliyoruz. Nasıl verebiliyor böyle bir şey amına koyayım ya. Uf.
Kanka burayı bitirdi ya.
Burayı bitirdim. Money back verdi, yattı oyuna.
Hadi belki lan. Belki lan. Belki lan.
Oy ver.
Belki lan.
Ver uzatmayı ver amına koyayım be, güzel.
Amına koyayım abi, bitir dediğimiz anda oyun ödüyor ya. Vallahi bitirdi dediğimiz anda oyun çıkıyor, beş yüz bin lira para veriyor ya.
Yine kâra geçtik. bin x'siz bile sikiyoruz şu an oyunu. Şimdi <laughs> oyun beni germeye başladı.
yirmiye gösterecek bize bu arada.
Ya çok deli dehşet açılacak, iyice açılacak, ödemeye devam edecek ya da fena kitleyecek gibi geliyor.
Derse yine otuz bin lira verir bize bu arada.
Büyük ihtimal.
Vallahi otuz bin lira kırk bin lira verir bizim avucumuz arkadaşlar. Kitlerse ki deli kitliyor bu oyunu ya. Vallahi deli kitliyor.
Kitlerse tutamayız. Hayvan gibi almaya başlar oyun.
Tamam. Dur bakalım. Burası bir sanki bir yarısını verdi gibi. Öyle bir vibe aldım.
altı yüz, beş yüz, altı yüz verirse okeyim ben.
beş yüz altı yüz verecek gibi sanki de.
Fazlasını mı verecek?
Bir tane bir X atarsa siktik bu arada.
Kanka hem çok güzel kazanıyoruz hem çok güzel kaçırıyoruz bu arada.
Deli gibi kaçıyor kanka.
Yani elli altmış milyona gidebilecek kasayı on beş milyon yaptığımız için seviniyoruz.
Var mı devamı? Güzel. Güzel, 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 güzel. Okey.
Son iki de yapar mı bir krallık yine?
Vallahi bir iki yüz üç yüz daha verirse okey bu arada ya. Kötü başladık çünkü buraya. Dediğim gibi yarısını alırsak iyiydi ama verdi mi?
Olsun. Ver oğlum buraya.
Nice oğlum.
Ver buraya. Çarpan vermen lazım. Ay ananı sikim, vermeyecek mi?
Atar bir yirmi ya. Atmadı lan.
Vermedi lan.
Orospu çocuğu atmadı.
Sıkıntı yok. Kanka dört el arka arkaya kaybetmemiz lazım on milyona düşürmesi için ve hiç ödememesi lazım, mümkün değil ya.
Kanka bunu patlatacak. Evet, yapacak bir şey yok. İlla ki kaybediyor arkadaşlar. İlla ki yatırıyor hocam.
Ya bir vergi eli yapacak. Hatta iyi oluyor vergi eli yapması. Bir sonrakinde daha güzel ödüyor.
Patlatıyor mecbur. Ona yapacak bir şey yok artık. Keşke helal kazansak ama. Minixler yine ortalıkta yok bu arada. Bak sana bir şey diyeyim mi? Bir tane Minix'imizi alacağız. Bizi bekletecek, bekletecek hocam. Bir tane Minix'i vereceğiz. Verecek. Siktir olup gideceğiz. Parayı sikeceğiz.
Ben okeyim.
Bak.
Şurası mıydı orası?
Anladım.
Geliyor geliyor, ısınıyor abi. Oyun kendini ısınıyor.
Minix hazırlıyor arkadaşlar. Şu an oyun resmen Minix hazırlıyor ya. Yiyecek. Hocam yiyecek. Biraz daha yiyecek. Bir on bir milyona kadar çakılabiliriz. Bir iki tur daha çakılabiliriz. Ondan sonra hocam ödemeye başlayacak bu arada. Bir iki tur verecek.
Olabilir. Burada yatırmasın ama ya. Burada yatırmasın kanka. He anasını.
Devam ya.
Devam devam. Muzu ver. Oy ver. Ay ananı sikim, yerde bıraktı lan.
Bonanza. Alo.
Abi elli x görmek istiyorum. elli x'i gördüğüm zaman arkasından bin x geliyor çünkü oyuna.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Tek tur.
Ananı sikim kalp.
Kalp.
Veremez ki.
dokuz tur var lan daha.
Kanka bir kalp ve bir bin x. Kaç veriyor kalp sekizde?
Kanka kalp bayağı çok veriyor yalnız ya.
dokuz bin altı yüz mü veriyordu? Öyle bir şey veriyor herhalde. sekiz bin mi? dokuz bin mi? Yeter bu arada. Tek kalp tek bin x. Aynı ekrana.
Hadi lan. Uzat lan bayı. Uzat lan. Uzat lan.
Evet. Ver uzatmayı ya da çarpanı yok.
Abi. Amına koyayım mora bak ya. Bir X yok arkadaşlar. Bir X ortalıkta yok yine. Dur bakalım. Dediğim gibi olacak ya. Bizi on bire çakacak bu arada. on bir milyona kadar düşürecek bizi. Sonra bir tane bir X'i verecek hocam. Götümüzle oynayacağız. Bak izle.
Oo ya ya.
Aaaa!
Lan o kadar on bin, otuz bin, yirmi bin var. altı yüz liraya verdi amına koyayım. altı yüz liraya.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. İnanılmazsın ya. Sabahtan beri bekliyoruz o bir X'i ya.
Hakkımızı da kaçırdık amına koyayım.
Vallahi sabahtan beri o bir X'i bekliyoruz ya. Bak bak bak.
Ya ver amına koyayım, ver ver. Siktir git.
Bu ne kanka?
O kadar ekran görüp de şöyle ekranlara yakalanmaz ya Rex.
Bu ne oğlum? Nereden on beş metre arkadaşları? bir X. Şuraya vereydim bari be. Buraya ataydın bari orospu çocuğu. Benim öyle bir kattırdı. Bitirdi amına koyayım. Vallahi kilitledi ya. Deli gibi kilitledi bak.
Evet. Şu elli x açarım bir oyunu.
Açtı.
Açar baba açar.
Oy!
Ver. Yeşili ver lan belki. Belki.
Mor!
Ver yeşili ver.
Tamam.
Güzel.
Ver. Güzel.
Yine kârı geçtik amına koyayım.
Ananı avradını sikeyim ya. Hadi bir tane bir X, hadi bir tane bir X. bir X bekliyor ya. Oyun resmen bir X bekliyor. Pusuya yaptı ya. on beşe geri geldik bu arada.
Geldik. Kanka ver yeşili.
Hadi, hadi, hadi.
Alıyor bin x, bin x olmadan daha güzel para alıyoruz bu arada.
bir X verse düşün bir de. Gerçi verdi iki tane sik gibi yere verdi.
Verdi iki tane, bundan kötü ödedi.
Birine altı yüz verdi, birine dokuz yüz verdi amına koyayım.
iki nokta üç milyon kâra geçtik, on altı milyona geldik kasa baba.
Kanka dört milyon paramız kaldı.
dört milyon paramız kaldı. yirmi milyona on beş milyon kılçıksız karımız var abi şu an. bir milyonla girdik buraya. on beş milyon. Amına koyduk bu arada. dört günün zararını çıkardık ha.
dört gündür köpek gibi kaybediyoruz ama şu an deli gibi açık.
Deli gibi açık oyun. Yani Sweet Bonanza bin bu yirmi dört saat içerisinde Türkiye'den yeni milyonerler çıkarabilir arkadaşlar. Oyun deli gibi ödüyor çünkü.
Dostlar dört gündür kaybediyoruz hocam. Videoyu izleyenler zaten yorumlarda belirtirler. Canlı yayınlara gelenler arkadaşlar belli ederler kendini. Gerçekten dört gündür bizi lolloş etti ya. Bak lolloş etti hocam. Ama bir gündür de köpek gibi ödüyor. Bak köpek gibi ödüyor hocam.
Ver buraya.
Güzel.
Ver bir binek.
Ay sana. Güzel güzel güzel.
Gel.
on binler gelmeye başladı tekrardan. Tekrardan on binler gelmeye başladı hocam. Bir tane bir X'e ihtiyacımız var bunun biz kaçarız baba. At o bini kaçalım. Haydi oğlum güzel bir yere yalnız. üç yüze dokuz yüze değil.
Hadi. Ver. Tamam sıçayım.
Kanka beş turumuz var.
Moneyback'e götürebilir ya.
beş turumuz var. Maynak atarsam ilk olur.
Kanka ver buraya. Ver buraya artık namın yürüsün be amına koyayım.
Hadi. Hadi.
Ver ver.
Ay sonu. Ay sonu.
On geldi.
Ay sonu.
Geldi amına.
Ama bitti.
Bitti.
Bonanza bitti hocam.
Siktir olduk gittik bu arada.
Bonanza bitti arkadaşlar. Bonanza tertemiz bitti. Dostlar.
Kanka yirmi beş milyon.
Hocam tertemiz yirmi beş milyon. Şansını denemek isteyen varsa arkadaşlar yorumlardan hocam gidip şansını deneyebilirsiniz arkadaşlar. Rokubet'ten çifte yatırım da var, çifte bonus da var arkadaşlar. beş yüz T L yatırım yaparsanız eğer hesabınıza bin beş yüz T L yansıyor hocam. bin lira hediye arkadaşlar. Yorumlarda zaten Rokubet'in linkini koyacağız. Hocam şansını denemek isteyen varsa deneyebilir.
Kanka deli gibi ödüyor o kuvvet. Bak ta yayından çıkalı üç saat oldu. dört saat yayın yaptık. yedi saattir ödüyor.
Yayından kişi on kişi bana yazmış Instagram'dan bu arada.
Evet. Bana da çok yazan olmuş Telegram'dan.
Reply gelmiş. Deli gibi reply gelmiş.
Veriyor kanka. Deli gibi ödüyor Sweet Bonanza bin.
Bonanza reply. Hocam yirmi altı hatta lan. yirmi yedi lan.
yirmi yediyi gördük.
Abi.
Amına koyayım, ver bir tane daha.
otuz.
Ver bir tane daha.
Amına koyayım.
Güzel baba aldık, siktir aldık gittik bu arada.
Çok güzel. Dostlar.
bir milyonla yirmi yedi milyon ama.
Abi tertemiz kaçış. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz hocam. Görüşmek üzere.
Allah'a emanetsiniz dostlar. Görüşmek üzere. Oynadıktan sonra kazanç tutarlarını yazın yorumlara.